Bugün Türkiye olarak İsrail'i haritadan silmeye çalışacağız arkadaşlar. Direkt uzatmadan başlayacağım. Oyunumuz bir alternatif tarih oyunu. İlk önce yapacağımız adımlar, ülkemizin durumuna bakıyoruz, asker sayısına. Askerlerimiz burası adet olarak değil, tabur sayısı olarak e, yirmi dokuz. Şu anda biz ekonomik olarak zorluk çekersek bu birliği dağıtıp daha sonra tekrar toplayacağım. Şimdilik kalsın. Ekonomik olarak sıkıntımız var mı? İlk önce vergi verimliliğimizi kontrol edeceğiz. Düşük, <laughs> yani düşük doğal olarak yeni başladık. Şimdilik binalardan başlayalım. İlk baş ekonomiyi güçlendirmek isteyeceğim. Ekonomik olarak e, güçlü olmamız gerekiyor rakibimiz karşısında. İlk baş tahıl çiftliği. yüzde on üretim geliri, yüzde elli. Görüyorsunuz zaten ama hani. Buradan hızımızı arttırıyoruz. Para bayağı güzel geliyor. Fabrika kuralım. Balıkçılık tesisi. Ne kadar yavaş iniyor ya. Üzüm bağı, pamuk tarlası. Bu gördüğünüz bizim hızlı artan toplam paramız. Bir altındaki tur başına, yani gün başına gelen paramız. Bakın hızlı artıyor gördüğünüz üzere. Normalde o kadar hızlı artmaz. Çünkü ekonomiye yatırım yapıyoruz şu anda. Hemen dalmayacağım ana hedefimize. İsrail'i hemen haritadan silmeyeceğim. İlk önce birkaç tane küçük devletle işimizi görelim. Ondan sonra oraya doğru gidelim. Tamam. İlk önce bir Ermenistan'la başlayacağım ben. Şurada hemen asker, asker üreteceğim. Destek ekibi olarak bombardıman uçağı ve obüs. Yerleşimciler. Ayrı yapalım yerleşimcileri. Savaş uçağı da koyalım biraz. Şimdilik bekleyelim. Oo. Savaşa girerken kötü durumda kalmayalım diye vergi verimliliğini yükselteceğim. Şehirlerdeki otuz beş, bakın otuz altı, otuz beş biraz yukarı çıkar gibi oldu ama e, kırklardan düştü gördüğünüz üzere. Savaş yapacak olunca savaşa yeltenmek bile ekonomiyi kötü etkiliyor yani. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Hemen her savaştan önce oyunumuzu kaydederiz. Bu şekilde ben bir saldıracağım ya. He. Senin rengi değişti. Aynı anda Gürcistan'a da gireceksin diyor. Bir general atacağız. Deneyelim. Bu da burada dursun ne olur ne olmaz diye. Tamam. Hayır dur. Şöyle yapalım. Ya da bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Yerleşimci birimimizi şöyle gönderelim. Bu kalsın. Gürcistan'a biz Gürcistan bize girene kadar girmeyelim. Ee, oradan toprak alsak bile bizim olmayacak orası hiçbir zaman. Çünkü savaşımız asıl onlarla olmadığı için. Ama bizim toprağımıza girdiler. Savaş bitti. Savaşta değiliz. Kardeş, ülke, kardeş ülke Azerbaycan'a geldik, yanına geldik yanına. Savaş tazminatı alma ve din dönüştürme talebi, yani ülke mülke kalmadı ama uygulayacaklarsa. Demir yolları çok iyi bir geliştirme yolu. Geliştirme yolu değil, demir yolu. Tamam kanka. Bu kadar asker olmasına rağmen ekonomimizin iyi dayandığını düşünüyorum. Oo, bizim Mısır'la savaşmamız gerekecek.
Bu gece
Arkadaşlar az önce İsrail'e dalmayıp buraya daldık ama gördük ki Mısır İsrail'i hemen ele geçirdi. Mısır İsrail'i ele geçirmeden bizim İsrail'i ele geçirmemiz gerekiyor. Hemen komutanımızı atayalım. Hop, Mısır girmeden bizim girmemiz gerekiyor. Hızlı gelin. Tamam, direkt ilişkilerimiz çok kötü değilmiş. Zarar ver diyeceğiz. Hakaret et. Diplomasi puanımız varmış bayağı. Tamam. Direkt savaş ilan edeceğim. Eksi otuz diyor. Hakaret et. Savaş ilan et. Müttefik diyor da. Şöyle yapacağız mecbur. Tamam. Başkente yardıma getireceğim diğer birliklerimi. Hemen aldık orayı. Tamam, bu savaş burada bitti.
Fırtına bize işlemez. Değil mi tütüncü? Tütüncü.
Filistin'i de kurtaracağım. Filistin'i kurtarıyoruz şu anda. Hem İsrail'i ele geçirdik hem Gazze'yi ee, kurtardık. Ele geçirmedik, kurtardık Gazze'yi. Şurada kalan son İsrail askerlerini öldürelim. Başkente adam yollayalım. Tamam, bitti. Seri bitti. Talepte bulun. Şöyle yapacağım. Ee, bir planlarım var da. İlişkileri geliştir ve armağan gönder diyeceğim. Tel Aviv. Tamam. Artık suya bağlantıları var yani. Gazze ve Filistin'in birbiriyle bağlantı kurabilecekler. Tamam, şimdi buradan gidip şuraya savaş açacağım. Buradan gidip Ermenileri haritadan silme üzerine bir şey izleyeceğim. Ermenileri şu anda da haritadan siliyoruz. Direkt başkente. İlk önce başkente alacağım. Bir birliği geri çekeceğim sınırı koruması için. Bunların komutanı yok ama neyse, Allah affetsin. Bu şekilde başkentlerini alırız diye düşündüm. Tamam. Direkt şu askeri birlikte savaşıp yaralılarımız da iyileşti bu sırada. Tamam. Siz de şuraya girin. Tamam. Savaştayız. Ermenistan'la şimdilik barış imzalayacağım. Şimdilik dediğim zaten kazandım yani. Talepte bulun. Din değiştirme ve savaş tazminatı da isteyeceğim. Talepleri uygulat. Şu anda şöyle duruyor. Irak. Irak gücü nasıl? Aramız da iyi. O zaman Lübnan'la ilişkilerimizi geliştirelim şimdilik. Savaşmayalım. Senin şeyin kim müttefiğin? Finlandiya. Finlandiya kim ya? Neyse. Gürcistan'la savaşacağım. Gürcistan'la savaşacağım aynen. İsrail ve Gürcistan tekrar gündemimizde diyelim. Binalara gelelim. İttifak oluştur. Hemen ittifakımızı oluşturduk. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile beraber yolumuza devam edeceğiz. Hemen ekonomiye yatırım yapacağız. Yani önceden kazandığımız günlük kırk lira geliri şu anda bu asker sayısıyla tekrar kazanabiliyor olmak istiyorum. Biraz yavaş basacağım ki paramız biterse tıkanıyoruz. Şimdi yaptık otuz iki nokta iki, otuz iki nokta üç, otuz iki nokta üç, otuz iki nokta üç. Tamam, artıyor. Askerlerimiz nerede? Şu iki birliği birleştireceğim. Birleştireceğim. on bir oldu. Şu an bir kale alınabilirlikleri var. Başlarına general atadım. Hepsinin başında bir general var. Tamam. yedi. Binalara girip bir iki binalara daha bakacağım. Balıkçılık tesisi çok güzel. Birkaç tane araştırma şeyimiz artsın diye okul falan yapıyorum yalandan.
Hiç olmayan illerimize, hiç silah fabrikası olmayan illerimize vereceğim ilk önce. Tamam. Yaptığımız bir e, şeyin, yaptığımız bir yaptığımız bir binanın sanırım masrafı var. O yüzden az, azaldı bu. Gürcistan'a girelim. Hem asker öldüğü için asker masrafımız azalır hem de Gürcistan almış oluruz. Savaş ilan et diyeceğim. Estonya'nın kim olduğunu bilmiyorum. Kuzey Kıbrıs da gelsin. Toprak alırsa en azından kendi topraklarını genişletmiş olur. Şöyle gireceğim. Yine bir birim arkada beklesin. Tamam, zaten başkenti aldım. Kuzey Kıbrıs geldi, kendine toprak aldı. Güzel. Kuzey Kıbrıs'ın toprak almasını ben... Hop, Kuzey Kıbrıs'a yardıma gideceğim şöyle. Tamam, Kıbrıs duruyor. Biz de buradayız. Şöyle son dokunuşu yapalım. Kıbrıs nereye gidiyorsun kardeş? Oo. Kıbrıs gözünü diğer rakibe dikti. Biz de dikelim. Bizim neyimiz eksik? Şöyle biz de adam gönderelim. Şimdi biraz zaman geçirmiş, oyalanmış oluruz. O sırada son kara parçasını da alalım. Şu Güney Ostenya mı ne? Bunların müttefiği Kazakistan. Kazakistan'la düşman olmak istemiyorum küçücük bir ülke için. Bunlarla biz ilişkimizi geliştirelim. Ulaşamadık mı daha? Nasıl bir yolculuk? Kıtayı dolanıyoruz. Kuzey Kıbrıs gitti. Biraz yavaş kaldık. Başkentini aldım direkt. Bunlarla çarpışalım. Kuzey Kıbrıs yalnız buradan kendine toprak alabilirse eğer, ana değil ama yardım ettiği dolayısıyla buradan toprak alabilirse Kuzey Kıbrıs harika olur. Tamam. Talepte bulun. Buradan talepte bulunamıyoruz ya. Gürcis, Gürcistan işte o, bunlarla hiç müttefikler sadece sırf yardım ya. Neyse. Ver kanki. Tamam diyoruz. Hemen bina yapacağım yeni. Şeker tarlası. Tamam. Şimdi Yunanistan'a mecbur gireceğiz. Ama Yunanistan'a gir Yunanistan'ın dostu var mı? Rusya. Oho. İlişkileri geliştir. İlişkileri geliştireceğiz. Sen ne? Savaş ilan etsek Sırbistan'la. Sırbistan bana problem yapmaz da Bulgarların kendisi başlı başına bir problem olabilir. Bu, bu fazladan oraya gelen askerleri başka bir orduya atıp bu iki orduyu birleştir diyeceğim. Birimleri birleştir. Şimdi daha büyük bir birlik oldu. Bu büyük birliği denize indireceğim. Denizi savunabilmek için. Gerçi bu şehirden iki sınıra da, hatta şurada var. Şöyle yapacağız. ikiye böl, ikiye böl. Şöyle duracağız. beş beş paket yetmez ama. General yok, ona gerek de yok derken Romanya saldırdı. Romanya saldırmışken bizim hakaret et. Hemen saldırmamız gerekiyor. Ee, çok kötü oldu işte o. Dur. Şöyle yapacağız. Yunanistan'ın çok müdahil olmayacağını umut ederek şey yapacağım. Şöyle Yunan topraklarını tutalım.
Oha. Tamam, biz puan olarak öndeyiz zaten. O berbat oldu işte. Yunanistan sadece savunma yapar diye umut etmekten başka yapacağım bir şey yok. Keşke biz de Kıbrıs'ı... O ne lan? Ha tamam, onlar savaşıyor. Diğer gelen saldıran diğer ülkeyle Yunanistan savaşıyor. Şöyle yapacağım. Tamam. Abi toprağın kalmadı. Ben ne yapayım yani? Ele geçirdiler. Aynen şöyle yapacağım. yirmi sekizimi şuraya yönlendireceğim. yirmi sekizi şuraya... Abi gitsene şuraya. Kurban olayım. Şunu şuraya yönlendir diyorum. Ha. Tamam. Onlar kaybetti. Onları şurada yakalayıp bir daha o birliği yok etmek istiyorum. Hemen toparlanmışlar. Şöyle yapacağım. Hop. Aa, o birliğin iyice suyunu kurutacağım ben. Tamam. Arkadan siz toplayın. Bunlarda alabileceğim toprak yok zaten. Bunlara saldırmak mantıklı mıydı onu bilmiyorum ama. Atina'ya gidelim direkt. Bakalım ne var orada. Bir şey yok mu? Öyle devam edelim. Problem var mı? Toprak bütünlüğümüzde yok. Endişeme bak, toprak bütünlüğümüzde problem var mı? Evet, riskli şeyler yapıyoruz da. Evet, şöyle yapacağım. Bunlar ikili hareket etsinler. Tek başlarına çok yavaş ele geçiriyorlar. Şöyle devam edelim. Ekonomik durumumuz harika. Harbiden ülkeyi güzel yönettim. Ne oldu? Ha. Ben şu an savaşı istediğim şartlarda kabul ettiririm onlara ama şu anda sadece zevkindeymişim. Ufak bir ayaklanma yapma girişimleri oldu. Talepte bulun diyeceğim. Kaç puanım var? seksen iki. Acaba ben bunların bu topraklarını alıyorum diye bunlara saldıran diğer ülke bana saldırır. Onlar çok güçlü gözüküyordu çünkü. Neyse, keşke Yunanistan'dan da hak talep edebiliyorsak. Neyse. Kısmet. Bunların suyla bağlantısını kesmem çok iyi oldu. Ben bunların tüm topraklarını alabiliyor olmam lazım. Üstüne savaş tazminatı da aldım. Tam talepleri uygulat. Harika. Yunanistan'ı da bayağı bir mahvettik. Yunanistan'ın şu perişan olmuş durumundan daha hızlı toparlanırsak biz. Zaten toparlanmış durumdayız da. Anladınız ne demek istediğimi. Casus göndereceğim ben Yunanistan'a. Tamam. Ee, şu iki birliği birleştireceğim. Şimdi yap, durum değerlendirmesi yapalım. Şöyle bir haritaya genel bakalım. Güzel. Ee, Avrupa'da bir iki... Avrupa'da bir şeyler oluyor lan.